Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Ortalık karman çorman. Yine atölye. Bura benim atölye biliyorsunuz artık. Arkadaşlar <clears throat> Ömer'in traktör, Ömer'in kazaya. Bugün kazayalara başladım arkadaşlar yeniden. Ömer'in kazayalarını. Ömer'in nadaslara kazaya çekiyordum. Ama ne oldu? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan bir de şuradan komple şu kol kırıldı, kalktı. Ben de getirdim tekrardan yeniden güzelce şu parçayı şöyle bir netlesin. Şu parçayı koydum arkadaşlar. Şu önüne parça koydum. Daha sonra burayı doldurdum kaynakla. Alttan doldurdum. Buradan lema demir koydum. Doldurdum. Yanlı kaynağı pek yapamasam da yaptım yani iyi kötü. Oradan yaptım. İki tane parça koydum böyle böyle. Bir de siyah boyadım ki çok kaynak yanık izi gözükmesin diye. <coughs> Şurada bir eğrilik vardı, onu düzelttim. Yani şöyle baktığım zaman bir sıkıntı yok. Sıkıntının olmadığını nereden anlıyorum arkadaşlar? Delik buradaki delik birbirine orantılı. Net geliyor yani. Onda problem olmadı. Şu parçaları kaynatmam biraz daha sağlıklı oldu. En azından sağa sola hani demir çok eski bir ekipman. Yani bir 20 yıllık falan var. <coughs> O yüzden demir artık sıcak soğuk sıcak soğuk ilişkisine gire gire ölmüş durumda. Onun için bunları buralara ek koydum. Hani siyah da boyadım ki zaten kazaya bir boya istiyor. Güzelce boyanacak. En azından yanıksı bir görüntü olmasın diye siyah boyaya boyadım. Şurada hafif bir ağırlık var. Şurada arkadaşlar bunu da düzeltemedim. Yani biraz düzelttim. Anca bu kadar düzeltebildim. O da problem yapmıyor. Zaten şu pimin hafif açık durmasını sağlıyor. Başka bir şeye yaramıyor. Bugün bayağı çektim. Yaklaşık bir 60-70 dönüm kazayasını çektim Ömer'in.
O da işte tam size video yapacaktım arkadaşlar. Hani şu traktörle bu traktörün çekişini göstermek amacıyla uzun zamandır bununla video yapılmıyordu. Dedim size bir video göstereyim dedim. Video çekeyim dedim. O da olmadı arkadaşlar. Şöyle şeyimiz burada arkadaşlar, malzememiz, yağlarımız işte. Direksiyon yağı, şanzıman, hidrolik, motor yağları, işte tinerdir, boyadır. O tür malzemeler orada. Şurada ne varmış? Bir saniye şuradan. Burada işte arkadaşlar çekiç mekiç onlar mevcut. Burada çiviler falan var. Şöyle ışığını da yakayım. Burada arkadaşlar ıvır zıvır tornavida, iğne, çekiç, küçük testereler, işte bir sürü malzeme var. Burada ne var? Burada şöyle cıvata, somun. Burada ne var? Burada da ıvır zıvır yine matkap uçları, işte tornavidalar, burgular falan. Burada pimlerim mevcut. Burada pulum mevcut. Burada somunlarım. Burada cıvatalar. Orada dübelli cıvatalar. Şurada şeyin TD'nin ıvır zıvır arka aksamı malzemesi. Şurada çiviler var arkadaşlar. Şurada akıllı vidalar mevcut. Derken işte ıvır zıvır malzemelerimiz. Şurada ispiral taşlarım. Şurada bantlarım mevcut. Alyan takımı. İşte yukarıda kırılmış eski yeni neyse şeyler var. Tepe lambaları. Olmazsa olmazımız yangın tüpü. Hiçbir işe de yaramıyor. Ekstrasında sıvı cıva, işte o tür inşaat sıvası falan, onlar burada. Burada biçerin bıçakları burada. Elektrik, işte ilaçlarımız burada şu an için. Dübeller, ampullerimiz. Şurada hayvanların ilaçları bitmiş hali. Burada yine yeniden tarlaya giderken götürdüğümüz işte cıvatalar, bilmem neler, berçinler. Kızar motorumuzun biri burada, ikisi yukarıda duruyor. Oradan sonra gres yağımız, pompası, tüpü. Oradan sonra yıkama, araç yıkama, neydi onun adı lan?
Ha, tazik makinesi. Araç yıkamak için tazik makinesi. İşte testereler derken şurada kaynak malzemelerim, işte şurada kaynak makinem duruyor. Burada ispiralim, avuç içi taşlama, elektrotum. Daha aslında pullukların saplamaları ayrı ayrı. Burada da işte levyedir, eski çekiçlerimizdir, burçlarımızdır. Ne bileyim traktörün aksamına yara işte bütün malzeme saplamalar burada. Altta neyimiz var abi? Altta aracın kışlık lastikleri, kış için zincirleri, lastik zincirleri, takviye kabloları mevcut. Derken baya baya malzememiz var arkadaşlar, kendimize yetiyor. Şöyle burayı da güzelce badanaladık. Tertemiz arkadaşlar, mis gibi beyazlar içinde bir ev gibi oldu. 10 numara 5 yıldız bir şey oldu. Saman makinesi arkadaşlar. Saman römorku, fiilleri patuslamak için. Onu da kiraladık. 400 lirası 24 saati 400 TL arkadaşlar. Fiilleri gezer patozla patozlayacağız. Kiraladık. Şöyle ineklerimize bakalım. Biraz karanlıkta olsa. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ahır bembeyaz. Burada badanalandı. Burada çırpıldı, tertemiz oldu. Mis gibi bembeyaz oldu arkadaşlar. Hani ahır da olsa sonuçta bir ekmek teknesi gözüyle bakılabilir. Onun için bembeyaz, tertemiz arkadaşlar. Buzağlar yatıyor. Kimisi uyuyor. Böyle bir sistem. Bir de arkaya geçip diğer buzağlara bakalım. Şeylere, düve mallarına bakalım. <clears throat> Şöyle süt makinesi burada arkadaşlar. Bu da sabah çalışmamış babam. Dün temizliğini yaptıydı. 2 sene 3 senelik makinemiz arkadaşlar. 2-3 sene oldu. Daha gıcır gıcır duruyor. Çünkü babam aşırı derecede temiz bakıyor makineye. Günlük deterjanla sıcak suyla yıkıyor bunu. İçini dışını, şu kazanını falan. Zaten öyle olmazsa olmuyor. <clears throat> Bununla işimiz bitti.
Gayet de sağlıklı oldu. Şöyle baktığımız zaman problem aksetmiyor arkadaşlar. <coughs> Şöyle kireç dökmüşler arkadaşlar. Bir yılan musallat oldu birkaç gündür buraya. Yılan arkadaşlar, bildiğiniz yılan. O da ne kadar var? 1-1,5 metre var boyu. Ahıra falan girmiş. Şurada şu duvarın, şu süpürgenin oradan duvarın arasına girmiş derken bir sürü bizimkilerin 2-3 gündür burada rezil etmiş. Onun için kireçlemişler hani gelmesin diye. Burada bembeyaz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bembeyaz yapıldı bu ahırda, çırpıldı. Hayvanlar yaylımdan geldi. Dinleniyorlar. Kalk hadi. Fıstık kalk. Kalk hadi. Yok o kalkmaz. Sanki dağa taşa sen gittin. Bunlar değil hadi. Kurbanlığımız bu. Allah nasip ederse arkadaşlar. Durum düzen böyle gidiyor arkadaşlar. Hani birkaç gündür biraz rahatsızdım. Sonrasında fiillerin biçilmesi gerekiyordu. Fiiller kurumuştu iyicene. Hatta son video yapmıştım sizler için. Fi biçimi videosu. Orada gördünüz. İşte fiiller o şekilde kurumuştu. Ondan sonrasında devam ettik. Son gaz çalıştık. Fiilleri biçtik. Bitirdik. Derken öyle uğraştık arkadaşlar. Bizim makine arızalı, şu komşunun, belki bunu da satın alabiliriz arkadaşlar. Komşunun makinesini de satın alabiliriz. Satarsa satıyormuş bir ara. O da Özcüceller. Bizimkinden bir tık yeni bir makine. Gayet güzel biçimi falan. Zaten baktığınız zaman zıpkaları çok sık. Bizimkine seyrek. Belki onu satın alabiliriz. İşte o bu derken takır tuğur kıra kaynadı arkadaşlar. İşimizi gördük, yaptık. Nasip kısmet olursa yarın da işte yarın veya diğer gün kazaya videosu gelir sizlere. Ondan sonra patoz, gezer patozla fi patozlama videosu gelir arkadaşlar. Derken öyle böyle gider. Ömer'in de bu arada şu çamurluk şey çıkık. O çamurluğa da bir çamurluk almam gerekiyor aslında. Sorun tarafına da gittim geldim de unuttum arkadaşlar. Onu da nasip olursa ona da bir çamurluk alır takarız. Zaten 30-35 lira bir şey. Saman römorkunun tepesinde elekler vardı. O kırılmıştı. Onu kaynattık arkadaşlar. Derken bugünümüz de böyle geçti. Bizim kral da burada.
Şöyle. Bizim kral burada. Ömer'in kral burada. Bununla nadaslara kazaya çekiyorum. Onunla ilgili video gelecek arkadaşlar. Ömer'in traktörü yani aynı da 7056 olarak ikisi de aynı. Hani traktör olarak Ömer'in traktör. Bir de bunun çekişini analiz ederiz. Hep beraber bunun çekişine bakarız. İnşallah kazayını kırmadan çalışırız kaynattığım yerlerde de. Hani sonucu itibariyle elektrot gaz altını tutmaz arkadaşlar. Bakalım inşallah düzen tutar. Tutmasa da yapacak bir şey yok. İlçeye gidip sanayide güzelce kaynattırmam gerekiyor. Derken bakalım bir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben şu anda burada akşam yaşıyorum. Siz de sabah izlerseniz günaydın, öğlen izlerseniz günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlarınız olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ekstra 7556 tanıtım videosu da yakınlarda gelecek. Şu işleri hafiften bir toparlayın. Bir arkadaşımız 7556 tanıtım istemiş bizden. Nasip kısmet olursa o da gelecek. Hepiniz Allah'a emanet olun. Aboneyseniz de arkadaşlar bildirim butonuna tıklayarak bildirimleri açın. Açın ki benden haberdar olun. Anında hemen bilgi ulaşsın. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşam çünkü şöyle sokak lambaları falan da yanıyor. Görüşmek üzere.